Merhaba, dünyayı sallayan konularımız var. Epstein davası, Bad Bunny'nin NFL devre arası şovu, Ilia Malin'in ters taklası. Sonuncusuyla ilgili düzeltecek bir şey yok ama ilk ikisiyle ilgili kontrollerimiz olacak. Başlayalım. 2019'da cezaevinde ölen Jeffrey Epstein'e ilişkin dava süreci taksit taksit açıklanan belgelerle dünyanın kanını dondurmaya devam ediyor. Konu dünya genelinde bu kadar ilgi çekince eski doğrulanmamış ya da bağlamından koparılmış bilgiler de etkileşim amaçlı yayılıyor. Sanki konu yeterince şeytani değilmiş gibi bu efekt daha da artırılmaya çalışılıyor. Teyit, doğruluk payı ve malumat furuş Türkçe paylaşımların çok büyük bir kısmını kontrol etti ve dosyaladı. Onlardan bir derleme yaptık. Epstein'in İsrail'de görüldüğünü iddia eden bu paylaşımla başlayalım. Epstein resmi açıklamaya göre 2019 yılında hapishanede intihar etmişti. 6 Şubat'ta X'te yapılan bu paylaşıma göre Epstein Tel Aviv'de görülmüş. Güneş gözlüğü, uzun saçları ve sakallarıyla görüntülenmiş. Tersine görsel araması yapılınca kırpıldığı anlaşılan görselin tam boyutlu versiyonuna ulaşılıyor. Reddit'te paylaşılmış. Subreddit'teki adı da Hard AI Images. Nitekim full resimde sağ alt tarafta Google'ın yapay zeka aracı Gemini'nin filigranı da görülüyor. Göze çarpan bir diğer tuhaflık da tabelalarda. İsrail'de tabelalar İbranice, Arapça, İngilizce sırasıyla yazılıyor. Görselde üstten ikinci tabelanın ikinci sırasında Arapça olması gereken yerde İbranice var. Metinleri Google Translate ile İbranice'ye çevirmeye çalışınca da manalı bir sonuç çıkmıyor. Kısacası Epstein'i İsrail'de fink atarken gösteren görsel gerçek değil. Epstein belgelerinde pek çok ilginç isim var. Bunlardan biri de Stephen Hawking. Bu videoda onu protesto eden bir müzik grubunun İspanya'da tekerlekli sandalye ile sokağa çıkmasını gösteriyormuş. Bakalım öyle mi? Videonun üzerinde Arapça bir yazı var. Türkçe çevirisi şöyle. Adının Epstein dosyalarında 200 kez geçmesinin ardından 12 yıl sonra Hawking sokakta yürürken görülüyor. Alttaki küçük logoda ise Beirut Time yazıyor. Videodan kesit alıp tersine görsel aramaya atıyoruz. Görüntüler farklı platformlarda daha önce paylaşılmış. İspanya'daki bir karnaval sırasında Stephen Hawking kılığına giren performans sanatçılarından bahsediliyor. Etkinlik ALS hastalığına dikkat çekmek için yapılmış. Biraz daha araştırınca aynı görüntülerin ve etkinliğin Türkçe medyada da haberleştirildiğini görüyoruz. İspanya'nın Cadiz kentinde Stephen Hawking temalı bir karnaval grubu ALS hastalarına destek sağlamak amacıyla bir bağış girişimi başlatmış. Tekerlekli sandalye ve robotik ses kullanımı da ALS hastalığına dikkat çekmeyi amaçlayan anlatının parçası. Gösteride kullanılan 12 elektrikli sandalye daha sonra ALS hastalarına bağışlanmış. Özetle sosyal medyada protesto gibi sunulan video Epstein dosyalarıyla bağlantılı bir eylem değil.
Amerikan Başkanı Donald Trump'ın bir devlet başkanından duymaya alışmadığımız laflar etme huyu var. Burada da o örneklerden birini gördüğümüz iddia ediliyor. Trump, Kaitlan Collins'e sen berbat bir gazetecisin, bir kere bile yüzünün güldüğünü görmedim demiş. Collins de altta kalmamış, cevabı yapıştırmış. Senin adın Epstein dosyalarında 38 bin kez geçiyor. Salak mı var karşında? Bu mesele geçilir mi demiş. İyi demiş ama bakalım gerçekten demiş mi? Anahtar kelimelerle aramak yeterli. CNN'in YouTube'da ve Kaitlan Collins'in kendi X hesabında paylaştığı videoda ikili arasındaki konuşma görülebiliyor. Collins, Oval Ofis'te toplanan gazetecilerin sorularını yanıtlayan Trump'a Epstein dosyalarında pek çok mağdurun bulunduğunu söylüyor. Trump, Epstein ve diğer insanlar tarafından kendisi hakkında komplo teorileri üretildiğini ve artık ülkenin farklı şeylere odaklanma vaktinin geldiği cevabını veriyor. Mağdurlarla ilgili sorusunda ısrarcı olan Kaitlan Collins birkaç kez başkana adaletin yerini bulmadığını düşünen mağdurlara ne söylersiniz diye soruyor. Bunun üzerine Trump, sen gelmiş geçmiş en kötü gazetecisin. CNN'in kötü reytinglerine şaşmamalı, senin gibi insanlar yüzünden. Seni 10 yıldır tanımama rağmen bir kez bile gülümsediğini gördüğümü sanmıyorum diyor. CNN ve Kaitlan Collins'in paylaştığı video Trump'ın kafasını başka yöne çevirmesiyle sona eriyor. Videonun devamına New York Post'un paylaştığı YouTube gönderisinden erişmek mümkün. Trump'ın sözlerinin ardından Collins, size mağdurlar hakkında soru soruyorum diyerek konuyu tekrar mağdurlara getirmeye çalışıyor ama Trump başka bir muhabirin sağlıkla ilgili sorusuna yanıt vererek konuyu sağlık sistemine çeviriyor. Yani Collins'in Trump'a çıkıştığı iddiası doğru değil. Bu video çok dolaştı. Epstein ve Trump dans eden çocukları izliyorlar. Gerçekten ürkütücü bir görüntü. Ancak videonun ilk kareleri incelendiğinde içeriğin aslında tek bir fotoğraftan üretildiği anlaşılıyor. Bu fotoğraf Amerikan Temsilciler Meclisi Denetim Komitesi tarafından yayımlanmış bir görsel. Orijinal karede kamuoyunda bilinen bazı isimlerin yer aldığı bir parti ortamı var. Kadraj, kişilerin konumları ve bakış açıları videodaki sahneyle birebir örtüşüyor. Bu da videonun gerçek bir kayıt değil, sabit bir görselin işlenmiş versiyonu olduğunu gösteriyor. Orijinal fotoğraf bir Victoria's Secret partisine ait. Partiye dair başka karelere erişmek de mümkün. Yapay zeka ile üretilen videoda ise Epstein ve Trump'ın bulunduğu fotoğraf hareketlendirilmiş, yüz ifadeleri ve bakış yönleri manipüle edilerek sanki ortamda çocuklar varmış ve izleniyormuş gibi kurgu bir sahne oluşturulmuş. Sosyal medyada dönmeye devam edecektir. Bir kez daha karşınıza çıktığında düşmeyin. Peki Epstein belgelerinde 3. Dünya Savaşı'nın başlangıç tarihinin tahmin edildiği bilgisi doğru mu? 1.2 milyondan fazla görüntülenme alan bu paylaşım öyle diyor. Buna bakmak oldukça kolay. Epstein belgelerine Amerikan Adalet Bakanlığı'nın internet sitesinden erişmek mümkün. Bakanlığın sitesinde WW3 anahtar kelimesiyle bir arama yapıyoruz. Bazı sonuçlar var ama iddiada öne sürülen ifadeler yok. Aynı arama ekranında iddiada geçen e-postanın başlığı olan Off-Grid R Intro Potential Angel ifadesini yazıyoruz.
James Haywood tarafından 17 Temmuz 2014'te gönderilmiş bir e-posta buluyoruz. Bu e-postayla iddiada paylaşılan içerik karşılaştırıldığında aralarında benzerlikler görülüyor. Yani iddiada yer alan e-posta bu yazışma değiştirilerek oluşturulmuş. Sonuç olarak Epstein belgelerinde 3. Dünya Savaşı'nın 8 Şubat 2026'da yaşanacağının konuşulduğu iddiaları yanlış. Somebody That I Used to Know şarkısını biliyorsunuz. Bu şarkının bir çocuk tarafından yeniden kaydedildiği video Epstein belgelerinde yer alıyor iddiası var. Ona da bakalım. Konu ayrıca Antik Sami inancı tanrılarından Baal'le de ilişkilendirilmiş. Zira Epstein'in aynı zamanda satanist olduğu iddiası da tutuyor. Ayrıca bazı paylaşımlarda videoda yer alan yetişkin bireyin komedyen Stephen Colbert olduğu da iddia edilmiş. Tersine görsel aramasını yapıp ilgili anahtar kelimelerle tarandığında farklı platformlarda paylaşılan benzer içerikler dışında 2012 yılından bir YouTube videosu çıkıyor. Videonun açıklama bölümünde yer alan isimleri arıyoruz. Rodisco uzantılı kullanıcı Denis O'Driscoll. Facebook platformunda da Denis'in eşi olduğu anlaşılan Zoe O'Driscoll kullanıcısı bulunuyor. Zoe O'Driscoll'un Facebook profilinde 2016 yılında paylaşılan bir fotoğraf var. Videoda yer alan çocuk ve Denis görülüyor. Yani konunun Epstein'le bir ilgisi yok. Bu bir ailenin kendi arasında çektiği bir video. Bir Epstein paylaşımı daha. Bir grup hamile kadın kafeste görülüyor. Buna da teyit bakmış. Videonun kaynağı Nisan 2025'te YouTube'da paylaşılmış. Paranormal bir video. Life of Luxury isimli kanalın 5 Nisan 2025'te yayınladığı video iddia videosuyla birebir eşleşiyor. Yani video hem eski tarihli hem de durumla hatalı ilişkilendirilmiş. İlgili kanal bağımsız ve paranormal kısa filmler yayınlıyor. Yaşı tutan hatırlar, yaşı tutmayana da sosyal medya hatırlatıyor. Donald Trump evde tek başına iki filminin bir sahnesinde küçük bir rolde karşımıza çıkıyordu. Kendini oynuyor. Hatırlamayanları kandırmaya çalışan olmuş. Bu sahnede Kevin karakterinin Donald Trump'a Bay Epstein nerede diye sorduğu iddia edilmiş. Trump da koridorun sonunda solda diyor. Video manipüle edilmiş. Sahnenin orijinal versiyonunda Kevin karakteri Trump'a lobinin hangi tarafta olduğunu soruyor. Trump da buna yanıt veriyor. Filmin bu sahnesi The Plaza Hotel'de çekilmiş. Otel o tarihlerde Donald Trump'a aitti. Filmin yönetmeni Chris Columbus'un bir röportajda anlattığına göre Trump filmde rol almak karşılığında otelde çekim yapılmasına izin vermiş. Bad Bunny'yi unutmadık. Zaten unutulacak gibi de değil. NFL Super Bowl'da yaptığı devre arası şovu hala konuşuluyor. İşte o konuşmalardan biri. Milyonlarca kez görüntülenmiş bu gönderiye göre şovda Bad Bunny'nin Grammy verdiği çocuk Liam Ramos'muş. 5 yaşındaki Ramos okuldan eve dönerken ICE ajanları tarafından gözaltına alınmıştı. Ancak Bad Bunny'nin Grammy verdiği çocuk o değil. Bu çocuk oyuncu Lincoln Fox. Nitekim Fox'un Instagram hesabında sahne arkası görüntülerini ve o günden diğer anıları bulabiliyoruz.
Peki Batı sosyal medyasında çok dolaşan Bad Bunny'nin Amerikan Milli Marşı'nda ayağa kalkmayı reddettiği iddiası doğru mu? Değil. Tersine araması gösteriyor ki bu görüntü aylar önce oynanan bir beyzbol maçından. Bad Bunny'nin oturur göründüğü bu anda da milli marş söylenmiyor. Bir de şov sırasında Amerikan bayrağının yakıldığı iddiası var. Bad Bunny'nin üzerinde de Transgender Pride bayrağı görüyoruz. Bad Bunny'nin LGBTQ komünitesine desteği bir sır değil ama Deutsche Welle'nin de tespit ettiği üzere bu görsel yapay zeka ile oluşturulmuş. Fotoğrafı ilk paylaşan hesabın infosunda da paylaşımların yapay zeka imalatı olduğu belirtilmiş. Bu haftayı Amerikan gündeminden dünyayı taşanlara ayırmış olduk. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.